Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar Gama harcama etkinliğinden gelen beş yıldız öne çıkan kristali açacağız birlikte. Öncelikle şuraya gelelim Fixit'in mağazasına. Buradan iki tane S beş alacağız. yüz kırk bin parça Gama radyosunu vererek ve aşamamızı tamamlamış olacağız. Hemen gelelim buraya. Buradan alalım. beş yıldız öne çıkan kristalimizi aldık. Ne var burada? iki bin parçada altı yıldız. Bunu da alacağız. Yani kaçır, kaçma şansı yok gibi bir şey yani. Kaçmaz yani. İnşallah güzel bir karakter çıkar. Gerçi beş yıldızdan ne çıksa yani fark edecek durumda değil. Tabi Guardian falan gelirse Hitmonkey. Hitmonkey özellikle, çünkü beceride güzel kanatan hero'larım olmadığı için bayağı bir zorluk yaşıyorum. Nick Fury'nin beş yıldızı da hala gelmedi elimize. Onun için Hitmonkey ve Guardian deriz. Kış askerini buluruz. Haydi bakalım. Biz ne desek boş aslında ya. Boş boş konuşuyoruz. Ne gelecekse o geliyor yani sonuçta. Hayaller Paris, gerçekler Bağcılar diyorlar. Haydi bakalım basalım. Fazla çevirmeye de gerek yok. Of of. Al birini ver ötekisine. Yanına kaysa bu sefer Night Thrasher gelecek. Daha beter yani. Öne çıkandan gelene bak. Dark Hawk. bir yirmi beşten yukarıya çıkarmam zor gözüküyor yani. Bakalım kaçıncı beş yıldızımız olmuş bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yüz üçüncü beş yıldızımız Dark Hawk oldu arkadaşlar. Bu videoyu da kısa tutacağım. Sade kristal açmak için videoyu çekmiştim arkadaşlar. Bu arada da şöyle gelelim maceralara. Yakında bunu da indireceğiz yani. Bu neydi? Büyük Üstad. Grandmaster tabi. Büyük Üstad'ı da indireceğiz. İnşallah tat kırıcı olacağız diyeceğim ama tat kırıcı olmamız için öncelikle S üç, e, pardon S beş parçalarını toparlamamız lazım. Yoksa bir tane R üç atamazsak taht kırıcı unvanını alamıyoruz. Onun için biraz daha zaman gerekecek buna, öyle gözüküyor yani. Tek Grandmaster kaldı. Onu da indirip S dördü, şey S beşi de tamamlarsak eğer taht kırıcı unvanını alabileceğiz.
Ya o kadar ahım şahım bir unvan olmasa bile tabii günlük ödüller bayağı bir değişiyor. Onun için oradan bir faydası var. Yani yoksa ahım şahım bir şey değil ama yine de bir ufak çapta bir faydası var yani. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna bu, böylelikle gelmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.